Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra Baran en son Cevahir'in hapishaneden çıktığını gördükten sonra deliye dönecek. Hatta Cevahir ziyaretine geldiği zaman Cevahir'in işini bitirmek istese de bu kez ailesi Cevahir'in oyununa gelmemesi için Baran'ı sakinleştirecek. Ve Baran'ı sakinleştirmesiyle Baran Cevahir'e bir şey yapamadığı için deliye dönecek. Çünkü bu zehirli yılan bütün ailesine zarar vermişti. Ve hapishaneden çıktıktan sonra artık sevdiklerine teker teker zarar vereceğini ve hepsini elinden alacağını tekrar Baran'a söyledi. Fakat Baran bu tehditlerin altında asla kalmayacak. Ve yeni bölümlerde Cevahir'i tamamen bitirmek için elinden geleni yapacak. Ve Dilan Baran'ın bu zor günlerinde onun en büyük destekçisi olacak. Ve Cevahir tekrar yeni bölümlerde kötü oyunlarına devam edip Baran'ı ve ailesini huzursuz etmek için mermileri Baran'a gönderecek. Ve Baran onları gördükten sonra çılgına dönecek. Ve Cihan'la konuşup artık Fırat'ı affetmesini isteyecek. Yoksa Cevahir'in Fırat'ı ve Gül'ü ortadan kaldıracağını Cihan'a anlatacak. Ve Cihan bunları duyduktan sonra Fırat'la konuşup onu affedecek. Fakat Cevahir Fırat'ın tekrar konağa döndüğünü duyduktan sonra ilk başta zarar vermek için Fırat'tan başlayacak. Ve Baran bunları gördükçe artık Cevahir'i işini bitirmek için ve fişini çekmek için harekete geçecek. Ve artık Cevahir'in kaçacak hiçbir yeri kalmayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.